Merhaba arkadaşlar. Bugün ekşi mayalı ekmekler pişireceğim yine. üç çeşit un koydum. Ekşi mayalık un, buğday unu ve e, sarı durum buğdayı unu, makarnalık un da deniyor buna. Tuzumu karıştırıyorum. Şekerimizi de karıştırıyorum. Unla birlikte hepsini bir karıştıralım. Bugün üç buçuk kilogram undan hamur yoğuruyorum. üç kilogramından ekmek yapacağım. Yarım kilogramını da torunum gelecek. Pişi çok seviyor hamur kızartması. Biraz ona kızartacağım. Mayamı akşamdan hazırladım. Gördüğünüz gibi ekşi mayam. Ana mayamdan alıp un ve su karıştırarak çoğaltıyorum. Akşamdan hazırlayıp sabah erkenden hamurumu yoğuruyorum. Yavaş yavaş suyumuzu da dökerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. iki yemek kaşığı da sızma zeytinyağı döküyorum. Bu sefer çiçek ekmek yapmak istedim. O yüzden içine yağ karıştırıyorum. Suyu azar azar dökerek hamur yoğurmak gerekiyor. Ben açıklama kısmına ölçüleri tam olarak yazacağım. Oradan bakarsınız. Hamurum toparlandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi hamurumun üzerini kapatıp bir yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. Hamurumu sardım üşümesin diye. E, hamuru ılık suyla yoğurdum. Sular çok soğuk çünkü. Üzerinde böyle kapatıp sarıyorum. Şimdi tekrar bir daha yoğuracağım. Arkadaşlar e, ben elde yoğuruyorum, makinem yok. O yüzden iyi yoğrulmak, yoğrulsun diye iki kez hamuru böyle yoğuruyorum. Makine varsa bir kez yoğurmak yeterli. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur oldu. Hamurumu tekrar böyle yoğurdum. Bir yarım saat dinlendirip bakın lastik gibi oldu. Gluten açığa çıktı. Bir yarım saat dinlendirip sonra kabımı yağlayacağım ve e, katlamalar için hazır hale gelecek.
Ekşi mayalı ekmekler uzun ve soğuk mayalama yapıldığında sağlıklı oluyor. Çünkü vücudumuzun parçalayamadığı gluten uzun ve soğuk mayalama sırasında parçalanıyor arkadaşlar. Buzdolabında soğuk mayalama yaptığımız zaman çok sağlıklı oluyor ekşi mayalı ekmekler. Hamurumu toparlayıp hamur leğenimi yağlıyorum. Katlamaları da o şekilde yapacağım. Bana ekşi mayalı ekmekler konusunda istediğinizi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Hamurumu tekrar bir elden geçiriyorum. Biraz bu sefer hamurun kıvamı daha e, katı. Dediğim gibi çiçek ekmekler yapacağım. Diğer ekmeklerde su oranını biraz daha arttırıyorum. Evet, bu şekilde bakın katlama yapıyorum. Bir saat ara ile üç kez katlayacağım bu şekilde hamurumu. Hamurun gözenekli olmasını sağlıyor bu katlamalar. Katlamadan da yapabilirsiniz ama o zaman içi tıkız, gözeneksiz ekmekler olur. Veya su oranını fazla yapıp tepsi ekmeği yapabilirsiniz. Evet, hamurum mayalandı. Ben tartarak ayırıyorum hamurumu, bölüyorum. dokuz yüz elli gramlık hamurlara böleceğim. Her bir ekmek hamurum dokuz yüz elli gram ağırlığında. Çok güzel görünüyor hamur, değil mi? Güzelce mayalandı. altıya böleceğim. Dediğim gibi yarım kilogram undan olan hamuru pişi yapmak için ayıracağım. Kalanı da altıya böleceğim. altı ekmek yapacağım. İkisi çiçek ekmek, ikisi normal borcamda pişirdiğim ekmeklerimden olacak. Sizler göz kararı da yapabilirsiniz hamurlarınızı. İlle tartarak kesmek zorunda değilsiniz.
Ben böyle daha kolay oluyor bana. Göz kararı biraz da pek tutturamıyorum sanırım arkadaşlar. O yüzden böyle elimde ön şekil verip hepsine masada bekleteceğim, üzerini kapatıp bir yarım saat kadar. Sizler de yapıyor musunuz? Ekmek nasıl yapıyorsunuz? Bana yazarsanız fikir alışverişi yapmış oluruz. İnsan her gün yeni bir şey öğreniyor. Öğrenmenin yaşı yok. Bakın hamurum mayalandı. Çok güzel baloncuklar oluşuyor. Evet, bu şekilde ön şekil verip yarım saat bekleteceğim. Dört tanesini normal ekmek yapıyorum dediğim gibi. Şimdi çiçek ekmek yapmak için hamurları beze yapacağım. yüz elli gramlık hamurlar kesiyorum çiçek ekmek için. Her bir tepsiye altı parça hamur koyacağım. Hamurumu on ikiye böleceğim. Hamur yoğurmayı gerçekten çok seviyorum. Hamur yoğurmak bana terapi gibi geliyor. Ekmek yapmak gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Ben çok severek yapıyorum. Alıştık artık. Dışarıdan hiç ekmek almıyoruz. Çocuklarımla paylaşıyorum yaptığım ekmeklerimi. Ekmeklerimi pişiriyorum. Soğuyunca e, buzdolabına koyuyorum. Lazım oldukça çıkarıp tüketiyoruz. Yeni pişmiş gibi oluyor. Hamurlarımı böyle bezeler yapıyorum. Benim küçük tepsilerim var. İki tane yapacağım. Siz arzu ederseniz büyük tepside tek de yapabilirsiniz. Bezeleri daha büyük yapıp tek bir büyük ekmek de yapabilirsiniz. Veya sadece e, hamuru tepsiye koyup normal tepsi ekmeği de yapabilirsiniz. Evet. Altı tane beze bir tepsiye iyi oluyor. Bu şekilde yerleştirdim. Diğerini de yerleştireceğim şimdi.
Fırınımı iki yüz kırk dereceye kadar alt üst ve turbo ayarda ısıtıyorum. Hamurları koyunca dereceyi yüz doksana düşürüyorum. Bazen söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. Bana yazıp sorabilirsiniz. Fırının içine bir kapla su koyuyorum. Bir tane de boş kap koyuyorum. Yarım su bardağı su döküyorum hamurları koyduğumda o boş kaba. Şimdi bütün hamurlarım hazır. Böyle dinlensinler. Diğer e, hamurlara son şeklini verip sepete alacağım şimdi. Sepetleri unluyorum. Bugün böyle şekil veriyorum. Değişik şekillerde de verebilirsiniz. Hamuru sıkılaştırıyoruz böyle katlayıp. Tekrar rulo yapıyorum. Kenarlarını da kapatıp sepete alıyorum. Evet, sepetimi unluyorum gördüğünüz gibi. Hamuru sepete koyup üzerine biraz daha un serpiyorum. Buna da dikiş atmak diyoruz arkadaşlar. Hamurun üzerini daha da sıkılaşsın diye tekrardan kapatıyorum bazen böyle. Biraz un serpip üzerlerini kapatıyorum böyle. Şimdi masada iki saat bekletip ondan sonra buzdolabına kaldıracağım hamurlarımı. Bakın e, dedim sizlere de pişi yapacağım diye. Görüyor musunuz balon balon ekşi mayalı hamur nasıl güzel. Diğer mayalı hamurlardan hiç farkı yok. Puf puf kabardı. Çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Çiçek ekmeklerimin üzerine iki kaşık yemek kaşığı yoğurdu iki üç yemek kaşığı suyla karıştırıp sulandırdım. Üzerlerine sürüyorum. E, patlamamasınlar, çatlamasınlar diye, ekmeğin hamurun üzeri patlamasın diye, çatlamasın diye. E, bu şekilde sürerseniz hem yumuşak olur hem de çatlamadan hamur pişer.
Diğer ekmeklere ben hiçbir şey sürmüyorum. Onların renginin güzel olmasının nedeni fırındaki e, oluşturduğum bol buhar e, renge, e, rengini parlak ve e, güzel yapıyor. Ama bu çiçek ekmeklerin üzerine muhakkak e, sürmek lazım ki açılmasın hamurlar. Böyle üzerlerine koyu kıvamlı ayran sürüyorum. Veya şifa yapıp sürebilirsiniz. E, şifa yapmak için de e, bir tatlı kaşığı tepeleme unu bir çay bardağı suyla karıştırarak pişirin. Kaynamadan altını kapatıyoruz. Soğuyunca hamurların üzerine sürüyoruz. Fırıncı cilası da deniyor ona. Ondan da yapabilirsiniz. Ben bugün kolayıma geldi. Böyle yoğurt sulandırıp onu sürdüm. Rengi çok güzel oluyor. Pişince göstereceğim yine size. Evet, biraz da çörek otu serptim. Susam da serpebilirsiniz. Fırına girmeye hazır çiçek ekmeklerim. Ekmeklerim pişti. Bakın nasıl güzel olmuşlar değil mi? Rengi, kokusu şahane. Sizler de evde ekmeklerinizi pişirebilirsiniz. Gözünüzde büyütmeyin. Bunu iş olarak değil de hobi olarak görürseniz çok kolay gelir size. Şimdi e, bu ekmekleri sıcak borcamlara koyuyorum.
Fırını ve borcamları
Fırını ve borcamları
iki yüz kırk dereceye kadar ısıtıp
hamurları koyduğumda dereceyi yüz doksana düşürüyorum. E, kalan ayranı da ziyan olmasın diye bu hamurların üzerine sürdüm. İkinci hamurumu da borcama yerleştirip üzerini kesiyorum. Borcamlarımın içinde bazı arkadaşlar un var zannetmiş. Hangi undan koydunuz diye soruyorlar. Borcamlarım yüksek ısıda pişirdiğim için yanık. Borcamları yağlamıyorum ve hiçbir şey e, koymuyorum. Un serpmiyorum. Bakın ekmeklerim pişti. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor bunlar da. İkisini de bu şekilde böyle kestim üzerlerini. Evet, hepsi hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.